Bugün sizlere vegan bir süt yapacağım. Ee, bademden mi yapacaksınız derseniz hayır, bademden yapmayacağım. Yulaftan yapacağım. Yulaf sütü gerçekten çok lezzetli oluyor. Bence sizler de seveceksiniz. Çünkü nedenini söylüyorum. Ee, badem gibi böyle bir gece önceden e, suya koymamız gerekmiyor. Böyle bir on on beş dakika suda bekletmeniz yeterli oluyor. E, tadı da çok lezzetli oluyor bence. Hiç anlaşılmıyor. Laktozsuz da oluyor tabii ki. Ve marketlerde son zamanlarda eğer bakıyorsanız veya alıyorsanız farkındasınızdır. Böyle badem sütü olsun, böyle vegan sütler olsun, hepsi çok pahalı ve böyle bir süt yaparak evde e, öyle bir ekonomi sağlamış olabilirsiniz açıkçası. E, bu arada e, bu yulaf sütünü ben ilk e, YouTube kanalımı açtığımda çekmiştim. Fakat sonrasında görüntüyü beğenmediğim için paylaşmamıştım. Üstünden ne kadar çok zaman geçti. E, ve buna değinmişken bu arada böyle bana e, beni görenler şey diyor. Revna işte kimlerle çalışıyorsun, ekibin e, kimler çekiyor videonu falan. Ben dedim ki yani böyle bir durum yok asla. Ekibim sadece benden oluşuyor. Yani tek kişilik büyük bir kadroyuz burada. Pardon ama kameramı ve ışığımı da sayarsak üç kişilik büyük bir kadroyuz. E, zaten farkındasınızdır. İki farklı açı verebiliyorum. Şimdilik hani bununla yetinelim. İleride inşallah daha da geliştireceğimi ümit ediyorum. Şimdi yulaf sütümüz iki malzemeden oluşuyor. Yulaf ve sudan yapılacak. Ben tabii ki böyle ekstra birkaç tane malzeme ekleyeceğim. Ama özünde aslında iki malzemeden oluşan çok güzel bir tarif. Daha sonrasında da iki farklı tarif vereceğim yulaf sütünden size. Bir tanesi kakaolu süt, bir tanesi de böyle vanilyalı tarçınlı bir süt olacak. Yani toplamda üç tarifimiz olacak. Bu ara böyle aynı tariften iki farklı veya işte üç farklı tarif çıkarmayı çok seviyorum. Umarım sizlerin de hoşunuza gidiyordur. Çünkü fena olmuyor yani, bir şey yaparken aslında üç şeyi aradan çıkarmış oluyoruz. Ee, eğer böyle aa yulaf sütünü şunda da kullanabilirsin diyorsanız lütfen yorumlara bırakın. Ben de onları denemiş olurum. Şimdi yulaf sütü dediğim gibi çok fazla suda beklemesine gerek yok. Yulafların hafif böyle bir dışındaki o unumsu şeyini atması için suda bekletiyoruz yaklaşık bir on on beş dakika kadar. Ben daha önceden koymuştum. Şimdi sizlere de göstereceğim zaten. Hadi gelin tarife başlayalım. Yulaflarımı yaklaşık böyle bir on on beş dakika kadar suda beklettim. Su hafif böyle bir renk aldı. Bunu mutlaka yapın çünkü yulafın dışında böyle bir unumsu bir e, katman var. Onu istemiyoruz. O yüzden suda bekletiyoruz. Ben şimdi bunları süzüp hemen geliyorum. Yulaf sütümüzü yapmak için suda beklettiğim yulaflarımı böyle bir blender'a koyuyorum. İkinci malzememiz olan suyumu ekliyorum. Ben bir buçuk su bardağına yaklaşık altı su bardağı su ekliyorum. Şimdi burada aslında seçim size kalmış. Çünkü eğer yoğun kıvamlı bir süt istiyorsanız e, suyunu biraz daha azaltabilirsiniz. Ama bence azaltmayın çünkü yeterince yoğun oluyor. Ama yine de siz bir bakın. Eğer daha böyle sıvı bir kıvam istiyorsanız da Daha fazla su ekleyebilirsiniz. Şimdi ben iki malzemeyi çekeceğim. Pardon, şimdi aslında iki malzemeden yapılıyor biliyorsunuz. Fakat ben iki tane hurma ekleyeceğim tatlandırmak amaçlı. Siz dilerseniz e, vegan değilseniz bal veya böyle pekmez ekleyebilirsiniz tatlandırmak için. Eklemeniz de şart değil bu arada. Blender'ımı çalıştırıyorum. Yaklaşık bir dakika kadar çektim. Bütün yulaflarım ve hurmalarım bir araya geldi. Şimdi de süzeceğiz. Düzeneğimi gösteriyorum size. Böyle bir kabım var. Üzerine süzgecim var. Böyle de tülbentim var. Bu arada süzgeç şart değil ama ben genellikle elimden kaçırıyorum. Veya tutması zor geliyor açıkçası bana. O yüzden ne olur ne olmaz öyle bir şey koyuyorum. Şimdi çektiğimiz yulafımızı ve suyumuzu, yani artık yulaf sütümüz oldu tabii ki. Görüyorsunuz kıvamı böyle. E, bence birebir, yani gayet güzel kıvamı ama dediğim gibi istiyorsanız daha katı veya daha sıvı yapabilirsiniz. Bütün karışımımı böyle tülbentimin içine aktarıyorum. Tülbentimin böyle her köşesinden alıyorum ki böyle yandan da böyle fışkırmasın. Ve hafif böyle havaya kaldırıyorum ve süzülmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Süzülmesini desteklemek için de bu şekilde elimle sıkmaya başlıyorum. Yavaş yavaş yapın ki bir anda böyle ne olduğunuzu şaşırmayın. Bana oluyordu çünkü. Süzgeç de fena olmuyor bence. Çünkü benim tülbentim hafif ince ve böyle hafif yulafın da dış kısımları çıkıyor. Onları da tutmuş oluyor süzgeç bu sayede. Bu şekilde sıkıyorum. Bu arada sakın bu kalan kısmı, yani artan yulaf tortusunu atmayın. Onunla her şeyi yapabilirsiniz. İsterseniz kurabiyenize koyarsınız. İsterseniz böyle içeceklerinize koyabilirsiniz. Veya yulaf lapası yaparken kullanabilirsiniz. Granola yaparken kullanabilirsiniz. Hakikaten atmamak lazım. Her şeyi de yapabilirsiniz bu arada. Bunu böyle incecik bir şekilde fırın tepsisinde yayıp kurutup sonradan da rondodan geçirip böyle yulaf unu tarzı bir şey elde edebilirsiniz. O yüzden katiyen hiçbir şeyi atmıyoruz. Evet, sonuna kadar gördüğünüz gibi sıktım ve suyunu çıkardım. Şimdi süzgecimin üzerinde kalanları da böyle bir şekilde süzüyorum. Tülbentin içinde de böyle bir tortu kaldı. Onu da buna eklerim ve güzel bir şekilde değerlendiririm zaten. Yulaf sütümüz hazır. Şimdi de diğer tariflerimize geçebiliriz bence. Gelelim ikinci tarifimize. Şimdi hiç blenderımı yıkamadım açıkçası. Bence siz de yıkamayın yapıyorsanız eğer bu şekilde. Bir tane olgunlaşmış muzum vardı, onu ekliyorum. Küçük bir muz. İçine birazcık da kakao ekliyorum.
Açıkçası bu kadar malzemeler. üç malzemeyle yulaf sütü, kakao ve muzla çok güzel bir içecek olacak şimdi. Gerçekten çocuklarınız eğer böyle Nesquik veya çikolatalı süt tarzı şeyler içiyorsa marketlerden aldığınız, bence böyle bir şey yapmak çok daha sağlıklı ve e, sizin için ekonomik olacaktır diye düşünüyorum. Ve hemen blenderımı çalıştırıyorum. Karışım bir araya gelene kadar çektim. Şu anda çikolatalı sütüm hazır. Şöyle bir bardağa alıyorum. Bu arada tadına bakın, eğer size az tatlı geliyorsa bal veya pekmez ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi vegansanız pekmez tercih edebilirsiniz. İkinci tarifim çikolatalı yulaf sütüm hazır. İkinci tarifim için hemen yulaf sütümü koyuyorum. Burada şu anda iki su bardağı yulaf sütü var. Donmuş frambuazlarımı ekliyorum. İstediğiniz başka bir meyve de kullanabilirsiniz veya kullanmayabilirsiniz bu arada. Çünkü neden derseniz tarçınlı yapıyorum. Tarçınlı süt olarak da içebilirsiniz. Bu arada bunları ısıtabilirsiniz. Hem çikolatalıyı hem de bunu. Ee, bir çay kaşığı tarçın ekledim. Dilerseniz biraz daha ekleyebilirsiniz. Ve yarım çay kaşığı kadar da vanilya ekliyorum. Bu doğal bir vanilya. Ben yurt dışından almıştım. Opsiyonel, isterseniz koyabilirsiniz veya koymayabilirsiniz. Burada seçim tamamen size kalmış. Blender'ımın kapağını kapatıyorum ve tekrardan çekiyorum. Tarçınlı frambuazlı sütüm de hazır. Onu da böyle bir bardağa alıyorum. Tekrardan söylüyorum, isterseniz tadına bakın. Oldu da az tatlı geliyorsa birazcık bal veya pekmez ekleyebilirsiniz. Ve üçüncü tarifim de hazır. Sütlerim beni şu an aşırı mutlu etti. Neden bilmiyorum. Hem çok kolay hem az maliyetli hem de üç farklı çeşit yaptım. Herhalde ondan mutlu etti diye düşünüyorum. Burada sade yulaf sütüm var. Hiçbirinde hiçbir şekilde rafine şeker yok. Burada muzlu kakaolu sütüm var. Son olarak da frambuazlı tarçınlı vanilya sütüm var. Bunu tatmadım. Şu an tadacağım bir. Çok lezzetli. Aşırı lezzetli. Size yemin ederim çok iyi. Hatta bunu tatmışken bunu da tadayım sizin önünüzde. <laughs> Derken bütün sütleri bitiriyormuşum. Hmm. Bu da çok güzel gerçekten. Ki ben hani çok fazla kakaolu süt sevmiyorum son zamanlarda. Yani öyle çocukken, tabii ki son zamanlar derken çocukken <laughs> severdim. Son yani bayağı bir senedir hiç öyle kakaolu süt sevdam yoktu açıkçası. Süt sevdam da yok yani. Ee, içersem bazen laktozsuz süt içiyorum. O da çok nadir açıkçası. Tadını sevdiğimden. Onun dışında badem sütü veya böyle yulaf sütü tarzı şeyler tüketmeyi seviyorum. Ve kesinlikle evde yapmayı tercih ediyorum. Dediğim gibi çok daha ekonomik ve sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü dışarıdan aldığımız paketli ürünlerin içinde Biraz koruyucu maddeleri olabiliyor. Bazen içinde şeker de olabiliyor. O nedenle dikkat edin gerçekten alıyorsanız dışarıdan. üç farklı sütümüz oldu. Umarım bu tarifimi beğenirsiniz. E, mutlaka yaparsanız benimle paylaşın Instagram'dan Revna Çakır hesabım üzerinden. Ve tabii ki sona geldiğimize göre abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Birazcık benimle iletişime geçin. Neler istiyorsunuz? Bu sütle ne yapabilirim? Bana fikirler verin. Birazcık benimle konuşun lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.